Samsun Valisi Doçent Doktor Zülkif Dağlı, Ticaret Bakanlığı'nın enflasyonla mücadele, fahiş fiyat ve stokçulukla ilgili olarak aldığı bir dizi önlemin olumlu sonuçlarını ortaya çıkaran çalışmayı kamuoyuyla paylaştı. Dağlı, Ticaret Bakanlığı'nca her tüketicinin rahatlıkla ulaşabileceği ve akıllı telefonlarına indirebileceği hal kayıt sistemi, HKS sayesinde, İl Ticaret Müdürlüğü bünyesinde oluşturulan özel bir ekiple Samsun'da denetimler başlattı. Özel ekibin denetimleri sırasında fiyatların 3-4 kat artırıldığı ortaya çıktı. Yani üreticiden 2 liraya alınan bir ürün 8-10 lira arasında tüketiciye ulaştırılmıştı. Hal kayıt sistemi, ürünün nereden temin edildiğini ve kim tarafından satıldığını barkodlu olarak gösteren bir mobil uygulama. Tüketici, HKS'yi akıllı telefonuna yüklediğinde, barkodu okutup, satın alacağı ürünün nereden ve ne zaman geldiğini, kaç liraya alındığını görebilecek. Satılan ürünlerde barkod uygulaması zorunlu. Şimdilik uyarı var ama süreç içinde barkodsuz ürün satanlara ağır cezalar gelecek. 18 Nisan'da bu köşede, iki önemli konu üzerine, başlıklı yazımda, bu gelişmeleri ifade etmeye çalışarak, şöyle demiştim: Ticaret Bakanlığı'nın, enflasyonla mücadele, fahiş fiyat ve stokçulukla ilgili bir dizi önlemleri olduğunu, İl Ticaret Müdürü Kürşat Turpçu'nun ziyaretinde öğrendim. Bu uygulamalarla ilgili Vali Doçent Doktor Zülkif Dağlı'nın bir açıklama yapacağı bilgisini edindiğimde, içimden seslendim, şimdi görelim bakalım. El mi yaman bey mi? Geçenlerde bir yaygın TV'de uygulamalarla ilgili biraz söz edildi ama Vali Dağlı'nın yapması beklenen açıklamaları, sadece tüketicinin değil, toptancısından marketlerine, bakkalından manavına kadar herkesin dikkatle takip etmesini salık veririm. Aynen böyle yazmıştım. Samsun Valisi Doçent Doktor Zülkif Dağlı, HKS ile ortaya çıkarılan aracı vurgunu örneklerle anlattı. Devlet hem bu uygulama hem de denetimle gereğini yapmıştı. Şimdi sıra tüketicide. Ticaret Bakanlığı'nın ürün barkodunu okuyan HKS uygulamasını akıllı telefonlarına yükleyerek bilinçli tüketici zincirinin bir halkası olacak ve sorgulayacaktır. Yoksa sızlanmak hiçbir işe yaramayacaktır.